Evet, 7 ile devam ediyorum sorumuz yoksa. The judges of the International Tribunal at The Hague on the 1st of February 2002 that charges relating to all three wars together. Evet, şimdi 7 biraz zor bir soru. Zaten gelecek zamanları yaptığımızda daha güzel aklınızda şekillenecek bir soru. Şimdi İngilizce'de will gösteren bazı fiiller var. Think, hope, expect, predict gibi. Mesela I hope that you will pass diyoruz. Umarım geçersiniz. Hope will gösteriyor. I hoped that he would pass diyoruz. Geçmesini umuyordum şeklinde. Bunlar will gösteren fiiller. Agree de bunlardan bir tanesi. Agree'yi simple present ve present perfect ile will'de kullanıyoruz. Yani sol tarafı simple present ya da present perfect ise simple present veya present perfect ile will'de kullanıyoruz. <coughs> Pardon. Evet. Simple present ya da present perfect'te will gösteren fiiller, bunları şeyde yapacağız. Gelecek zaman. Will'in 9 anlamını öğreteceğim. Bu 9. anlamı, en önemli anlamı belki de sınav için. Think, hope, believe, suppose, assume, assure, calculate, expect, predict, foretell, agree, doubt, suspect. Bunlar will ile kullanılıyor. Nasıl will ile kullanılıyor? Simple present ve present perfect'leri will ile kullanıyoruz. Simple past ve past perfect'te would'da kullanıyoruz. Mesela hangisiyle söyleyeyim? Diyelim ki predict ile söylüyorum, öngörmek. He predicted that, he had predicted that I would pass. Geçmemi öngördü, öngörüyordu. Simple present'da da şöyle kullanıyorum. He predicts that, geniş zaman. He has predicted that, present perfect.
I will pass şeklinde, geçmemi öngörüyor şeklinde kullanıyoruz. Bunu tabii hani will iki tane biliyorsunuzdur. Bir o anda verilen karar, bir de normal gelecek zaman. Normal İngilizce öğretmenleri de iki tane öğrettiği için siz de iki tane biliyorsunuzdur. Bunu 9'a çıkarttığınızda bu tür soruları çok rahatlıkla yapabileceksiniz. Ne zaman yapacağız? 3 hafta sonra gelecek zamanlarda yapıyor olacağız inşallah. Dolayısıyla aşağıdakilerden hangisi simple present will, present perfect will, simple past would verb one, past perfect would verb one'dır şeklinde baktığımızda simple past'ta would verb one Denizli doğru yanıt olacaktır. <clears throat> Bunu kitaptan nasıl demişiz ona da bakalım. Demişim yani, ben dedim sonuçta. <laughs> Evet. Lahey'deki Uluslararası Mahkemenin yargıçları 1 Şubat 2002'de tüm 3 savaşla ilgili davaların, suçlamaların birlikte görülmesine, işitilmesine de öyle denmez, karar verdi. Şöyle yapmasına karar verdi derken, <clears throat> pardon, soru ve şıklara bakıldığında bu bir zaman sorusudur ve on the 1st of February 2002 ifadesi bizi kolayca simple past ve onunla uyumlu bir şıkka götürecektir. C seçeneği ilk tarafı edilgen olduğu, karar verdi diyeceğim. Yani mahkeme karar verdi mi verildi mi? Edilgen olduğu için gidiyor. İkinci tarafıyla zaman uyumu olmadığı için elenir. Geçmiş zaman ve iki tarafı uyumlu olan seçenek olarak da D seçeneği kalır. Bu demin anlattığım konuyu bilmiyorsanız böyle de yapabilirdiniz. Tabii biliyorsanız <laughs> benim dediğim gibi yapmak çok daha mantıklıydı. Evet. Böyle bir soru. Peki bu Dormant'ın resimleriyle falan daha rahat edeceğiz. Önce sırayla gidersek Drab'i göstereyim. Drab kasvetli, sıkıcı, monoton demek. Luther feels that life is a drab in towns as compared to the thrilling city life. Luther'a göre thrilling, heyecanlı şehir yaşamına compared, kıyasla life is a drab in towns. Kasabalarda yaşam sıkıcıdır. The vicar's clothing was drab. Biliyorsunuz onların papazlarının kıyafeti, kardinal mardinal daha böyle süslü havalı da papazların kıyafeti nasıl, bir tane çuval giyiyorlar değil mi? Bir tane de ip var böyle. Dolayısıyla çuval geçirmiş derler yani drab, sıkıcı oluyor dolayısıyla. Berlusconi is tolerated by Italians, at least in part. Berlusconi İtalyanlar tarafından en azından kısmen tolere edilirler. Because he offers a colorful alternative to a government of drab bureaucrats. Çünkü sıkıcı bürokratlarla dolu bir hükümete renkli bir alternatif sunar da onun için diyor.
The drabness of the desert made driving less interesting. Evet, ona geçmeden önce resme bakarsanız drab, sıkıcı kızın kıyafeti. Fab iyi, bilmiyorum, bence de çok fab değil ama <laughs> bu drab'den daha bir fab. Fab, fabulous, fabulous, marvelous, harika. Fabulous, fab, fabulous'ın kısası. Drab de sıkıcı, donuk. Take your marketing from, pazarınızı drab'den fab'e 30 günde çıkarın diyor. <laughs> Drab dediği soldaki Converse spor ayakkabılar eski. Fab dediği de sağdaki işte kırmızı topuklu falan ve kırmızı elbise şeklinde. Drab to fab diye bir şey var. Hani drab sıkıcı, fab fabulous. Drab fab, oradan da aklınıza gelebilir. Kontrast grubuyla devam ediyoruz. Dediğim gibi geçen dersimizde öncelikle sebep grubunu yapmıştık. Bugün de zıtlık grubuyla devam ediyoruz. Zıtlık grubu dediğimizde yine bir aynı cümlede zıtlık gösteriliyorsa sebep grubundaki gibi onunla başlayacağız. Aynı cümlede zıtlık gösteriliyorsa although, even though, though grubu gelir. In spite of, despite ve notwithstanding'e cümle gelmediği için in spite of ve despite'a the fact that koyuyoruz. Notwithstanding ise that koyuyoruz. Yani notwithstanding isme gelen e rağmen, despite isme gelen e rağmen, in spite of isme gelen e rağmendir. Although, even though ve though ise cümleye gelen e rağmen anlamındadır. Dediğim gibi in spite of ve despite'a the fact that koyuyoruz ki cümle gelebilsin. Notwithstanding'e de that koyuyoruz ki cümle gelebilsin. Even if'i daha bir aşağılara alıyoruz çünkü even if zıtlık göstermekle birlikte if clause tiplerine tabidir. Yani tip 1, tip 2, tip 3 gibi ise even if, değilse although seçiyoruz. Bununla ilgili olarak birazdan zaten soruda anlatıyor olacağım bu konuyu. Kısacası işte şöyle olmasına rağmen böyle oldu diyeceksem normalde 6 tane kullanabileceğim bağlaç var. Although, even though, though, in spite of the fact that, despite the fact that ve notwithstanding that kullanabileceğim bağlaçlar. Even if, se bile anlamıyla daha çok zıtlık if'i diyoruz. If clause tiplerinde zıtlık kullanırken tercih ettiğimiz bir bağlaç. Birazdan örnek verince daha iyi anlayacağız. Mesela sınavda diyelim ki although mu, even if mi? İki şıkta kaldım. Bakıyoruz. It was raining, past progressive. We kept, simple past. If artı past progressive artı simple past diye bir if clause olmadığı için Sonuçta even if'i değil, although'u mesela tercih etmeliyiz. Although it was raining, yağmur yağmasına rağmen, yağmur yağıyor olmasına rağmen we kept on playing football. Even though it was raining, though it was raining, in spite of the fact that it was raining, despite the fact that it was raining, notwithstanding that it was raining, we kept on playing football. Yağmur yağmasına rağmen futbol oynamayı sürdürdük anlamında kullandığımız bağlaçlar. Evet, bu akşam 2008 Mayıs KPDS ilk 42 ile beraberiz. Aksi yönde bir isteğiniz yoksa birinci soruyla başlıyor olacağım. Bu arada 29 Ocak'ta 20 puan zor grubum başlayacak. 20 puan zor grubumu da satın almanızı ve pazar geceleriyle birlikte 7 gün full programla hazırlanmanızı arzu ederim. Onun dışında EYDS kursum da açılacak. Her ay 4 hafta ikişer gün, cumartesi, pazar günleri EYDS kursunda olacak. Yine arkadaşlarınızdan katılmak isteyenler katılabilirler. Evet, bir ay sürüyor. 4 hafta bir ay kurslarım EYDS'ye hazırlıyor. Evet, birinci soruyla başlıyorum. Aksi yönde bir arzunuz yoksa. The genetic fingerprinting technique, which was developed in the UK and is now used as a of legal identification, determines the pattern of certain parts of the genetic material, DNA, that is unique to each individual. İngiltere'de, yani Birleşik Krallık'ta geliştirilen ve günümüzde yasal bir kimlik aracı olarak kullanılan genetik parmak izi tekniği her bir birey için eşsiz olan genetik materyal DNA'sının bazı kısımlarını kullanır anlamında. Şimdi means başka, mean başka. Means araç demek. By means of aracılığıyla pot açarsak. Bununla ilgili en belli örneğimiz language is a means of communication'dır. Yazmak isterseniz. Language is a means of communication. Dil bir iletişim aracıdır.
Evet, language is a means of communication. Dil bir iletişim aracıdır. Yine edilgen cümlelerde gördüğümüz by means of, aracılığıyla. Vasıtasıyla demiyoruz artık, eski. Evet, o zaman mean başka, means başka. Means araç demek. İşte buradaki means de araç anlamıyla doğru yanıt olacak. Yani yasal kimlik aracı anlamında means doğru yanıt olacaktır. O zaman what does it mean? Ne anlama geliyor? Meaning anlam ama means, by means of araç anlamına gelmek. It means başka, a means of communication başka. A means of communication iletişim aracı anlamında örneğin. Evet, means doğru yanıt olacaktır. Benefit isim hali of alır. The benefit of drugs, ilaçların faydası. Fiil hali from alır. Benefit from something, bir şeyden faydalanmak. Structure yapı, sufficiency, adequacy, yeterlilik. Sufficiency, adequacy, yeterlilik. Combination zaten Türkçe kombinasyon. Evet. In existentialism, it is argued that people are responsible for and the judge of their actions. Varoluşçulukta insanların eylemlerinden sorumlu olduğu ve bunun tek hakimi olduğu ileri sürülür. Tek nasıl derim? Only. Evet, yine grup olarak only, merely, solely, purely, exclusively. Bunlar sadece, yalnızca demek. Only, sole, exclusive. Bunların ayrıca tek anlamı da bulunmakta. Pure, saf, mere, sırf anlamına gelmekte. Evet, dolayısıyla tek yargıcı derken sole judge of mantıklı olacaktır. <clears throat> A seçeneği dikkat ederseniz expensive A ile yazılmış, E ile yazılmamış. E ile yazılsa pahalı demek, expensive large demek. Dikkat edin. E ile ikisi de E olunca pahalı demek, ikincisi A olunca large, geniş demek. Previous, bir önceki biliyorsunuz. Previous, next internetten hepsinden biliyorsunuz. Irresistible, dayanılmaz. Prevalent, baskın, hakim, sık görülen anlamına gelmek. Prevail hüküm sürmek. Prevalence, prevalence görülme sıklığı. Prevalent da baskın olma, hakim olma, sık sık görülme anlamına gelmekte. Teknik açıdan buradaki 37 ve bakıyorum. Evet, 35. 35 ve 37 zordur. Zaten metin de zor. Abbas Passenger burada zaten. Abbas yolcu. Herhalde 36-38'i yapıp burada olay şöyle gerçekleşiyor. 36'yı bir kere yapıyorlar. Bir tane de öbürlerinden tutturuyor. Şu kolay 38 veya zor 35-37. 4'te 2 şeklinde çıkıyor. Var mı 4'te 3, 4'te 4? Hadi canım. <laughs> Kaç saatte yaptınız? 2,5 saat. <laughs> Kaç dakikada? 55 dakika olacaktı ama. Kaç dakika, kaç dakika? Yetti mi? İyi. 80 dakika. Yuh. Olmaz. 4'te 4 olmuyor işte. Hocam şimdi sınav saati 6 saat olsa <laughs> alacaklar şöyle bir 70-80 ama. <laughs> Evet, yok, 55 dakika olacaktı. Sayılmaz hocam, tasnif dışı. Evet, zaten bu 4'te 4'lük metin değil yani kesinlikle. Evet, peki. Sözlükte ayağıma düştü diyorsunuz. <laughs> Evet, peki. Zor. Ya aslında bir 4'te 3 falan yapıyorlar. Ne yalan söyleyeyim. Yani biraz kasanlar 4'te 3 yapıyorlar. Hızlı geldiyse buraya çok okuyor 4-5 kere ama 4'te 4 biraz zor. Ha olur ama yok yok. Biliyorum canım, biz zaten aramızda öyle şey yapan, yanlış söyleyen kimse olmaz. Söylüyorsun zaten 80 dakika değil biliyorum. Yani çok çok 4'te 3 olur. 4'te 4 yani 4 dünya birleşecek <laughs> ondan sonra. Normal saatte olmaz.